Herkese merhaba. Fresenius Medical Şirketi ile birlikte ortak gerçekleştirdiğimiz sürekli renal replasman tedavileri hakkındaki küçük sohbetler diziminin sonuna geldik. Bugün sizlerle başarılı bir şekilde yürüttüğümüz sürekli renal replasman tedavisini ne zaman sonlandıralım? Bu konuda biraz konuşacağız. Ee, sürekli renal replasman tedavisi ilk e, videolarda belirttiğimiz gibi yeni gelişen bir akut böbrek hasarı varlığında ya da bilinen kronik böbrek hasarı olan bir hastanın böbrek yetmezliği ilerlediği zaman yoğun bakımlarda uyguladığımız bir renal replasman tedavisi. Ne amaçla başlıyorsak ya da hangi endikasyonla başlıyorsak o endikasyon ortadan kalktığı zaman sürekli renal replasman tedavisini sonlandırabiliriz. Bu ne anlama geliyor? Hastanın bilinen bir böbrek hastalığı yok, akut böbrek hasarı var, septik şoka sekonder. Hastada artmış B U N kreatini ve aynı zamanda metabolik asidoz için C R R T yapıyorsak, hedef solid klerensini sağladıysak ve metabolik asidozu kontrol altına aldıysak C R R T seansını sonlandırabiliriz. Ya da hastada düşük bir E F'si var, kalp fonksiyonları yeterli, U F yapmamız izin vermiyor. O yüzden biz düşük akımlı sürekli renal replasman tedavisini U F amaçlı yapıyorsak hedef sıvı uzaklaştırmasını yakaladığımız zaman sonlandırabiliriz. Bütün üretici firmalar bir C R R T setini ortalama yetmiş iki saat kadar kullanılmasını önermekte. Çünkü etkin antikoagülasyon yapsak bile mikrosirküler düzeydeki filtre içindeki pıhtılaşmalara bağlı olarak filtrenin difüzyon kapasitesi azalacağı için yetmiş iki saatten sonra solid klerensinde azalma olacaktır. Ama hastanın klinik durumuna göre prokoagülan bir durumu yoksa, etkin antikoagülasyon yapıyorsak ki özellikle bu konuda sitratlı C R R T yapıyorsak, e, filtre ömrü yetmiş iki saati doldursa bile devam edebilir. Bunu nasıl anlayacağız? Hastanın günlük böbrek fonksiyon değerlerine bakarak hedeflediğimiz üre kreatin düşüşü günlük devam ediyor ve, e, bir miktar daha devam edeceksek C R R T'ye bir yetmiş iki saatin sonunda hemen sonlandırmak değiliz. Sonlandırmak zorunda değiliz. Ama dediğim gibi burada dikkat edilmesi gereken nokta günlük olarak hedef solid klerensi devam etmekte mi ve aynı zamanda cihazda bulunan basınç göstergelerine baktığımız zaman transmembran basınç olarak, e, tanımladığımız filtre içindeki mikrotrombüsleri görece gösteren basınç artışının olmadığını görmemiz lazım. Transmembran basınç zaten kritik seviyeleri aşıldığı zaman cihaz kendini, e, kapatacaktır. Daha doğrusu C R R T'yi devam etmenize izin vermeyecektir. Zamanından önce sonlandı. Ne yapacağız? Yeni set takıp yine devam edeceğiz. Bu akut böbrek hasarı için böyle. Diyelim ki hasta kronik böbrek hasarı var, rutin diyaliz hastası ama septik şoka bağlı hipotansiyon nedeniyle standart diyaliz alamıyoruz. Yani intermittent. O zaman da C R R T'yi kullanabiliriz. Burada da sonlanma kriteri hastanın o seansı başına hedeflediğimiz solid klerensi ve sıvı uzaklaştırmasına ulaştık mı? Akut böbrek hasarı gibi bir durumda hastada Septik şok varsa ve biz bunu tedavi ediyorsak hastanın vazopresör ihtiyacı azaldıkça doğal böbrekleri çalışabilir, e, idrar oluşturmaya başlayabilir. Bu noktada yetmiş iki saat beklemek zorunda değilsiniz. Doğal böbrekler kendi görevini yerine getirdiğini düşünüyorsanız, yeterli solid klerensi sağlıyor ve sıvı atılımını sağlıyorsa C R R T'yi yine erken bir şekilde sonlandırabiliriz. C R R T sonlandırma kriterleri gene altını çizmek istiyorum. Hasta özelinde hedeflere ulaşıp ulaşmadığımızla alakalı bir durum. Son olarak sizlere etkin bir C R R T yapabilmek için birkaç noktadan, püf noktadan bahsetmek istiyorum. Bunlardan başında biz doktorlar olarak hastadaki C R R T endikasyonunu, daha doğrusu akut böbrek hasarını saptayıp buna yönelik renal replasman tedavisini saptayan ve reçete eden e, kesimiz. Ama yoğun bakım biliyorsunuz ki bir ekip işi. Bizim reçete ettiğimiz e, ve endikasyonu koyduğumuz C R R T'yi hasta başında cihazını kurulumunu sağlayacak olan e, personelimiz hemşireler. Dolayısıyla etkin, yetkin ve düzenli bir C R R T başarılı bir şekilde sonlandırılacaksa burada hemşire ayağını unutmamak lazım. Hemşirelerimiz ne kadar tecrübeli ve deneyimli olurlarsa bu cihazın kurulumu, alarmların yönetimi, solüsyonların değişimi gibi pek çok konuda bize yardımcı olacakları için C R R T seansının başarılı olmasını sağlayacaklardır. İkinci nokta vasküler yol. Bir ekstrakorporeal kan pürifikasyon yöntemi. Yani kanı vücut dışına alıp pürifike etmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla vasküler yolumuzun çok iyi olması lazım. En sık da hastalara santral venine geçici jugüler ya da geçici femoral kateter takarak gerçekleştiriyoruz. İşte bu kateterimizin cihaz bağlanmadan önce her iki yolundan da yeterli dolumda kan geldiğine emin olmamız lazım. Yarı tıkalı ya da pıhtılı bir kateterde C R R T cihazını bağlasanız bile yeterli kan akımı oluşturulamayacağı için cihaz sürekli alarm verir ve setinizin erken pıhtılaşmasına sebep olabilir. O yüzden vasküler yolumuzun da iyi olduğuna emin olmamız lazım. Üçüncü noktada ilaçlar. C R R T kesinlikle çok etkin bir diyaliz yöntemi. Hem difüzyon hem de filtrasyon yöntemini kullandığınız zaman bazı ilaçların eliminasyonu değişebilir. O yüzden bizim de güncel olarak C R R T ile ilaç doz modifikasyonu gereken, özellikle de antibiyotiklerin altını çizmek istiyorum. İlaçları iyi bilmemiz ve C R R T başladığımız zaman uygun şekilde ilaç doz ayarını da modifiye etmemiz gerekmektedir. C R R T hakkında A'dan Z'ye pek çok konuyu ana başlıklar halinde işlediğimiz bu video çekimlerimizin sonuna geldik. Başka projelerde tekrar birlikte olabilmek adına herkese iyi günler diliyorum.